Hop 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 kardeşim, ne oluyor ya?
Abi benim karnım çok aç ama bu kadar param var.
Kardeşim bir liraya sadece bu oluyor.
Abi bu benim karın doyurmaz ki. Abi çok kötü bu.
Kardeşim sen beni bekle. Ben sana çok güzel bir pizza getireceğim ama dışarıda bekle. Patron duymasın.
Tamam abi.
Abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum sen fakirlere yemek mi veriyorsun lan?
Abi adamın karnı aç.
Bu dükkan nasıl dönüyor biliyor musun lan sen? Geç lan işin başına.
Kardeşim patron çok kızdı. Sadece kolayı kurtarabildim. Şimdilik idare et, tamam mı?
Ali çabuk buraya gel.
Buyur abi.
Para eksik lan buradan, sen para mı koyuyorsun?
Yok abi, eksik falan yoktur. Ben daha yeni hesapladım. Bak abi elli kuruşlar da burada.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Ne yapıyorsun sen? Bu adam bana yardım etti. Bu adam para çalmaz. Sen yalan söylüyor.
Yürü gidin lan, ikinizi de kovuyorum lan. Yürü gidin.
Abi sen pislik.
Ya gel oğlum ya, gel ya.
Abi sıkma canını. Neyse tekstil.
Oğlum senin yüzünden işten kovuldum lan.
Boş ver abi, tekstil var, çalış sekiz yüz ben.
Ya ne tekstili oğlum, gül gibi işimiz vardı ya.
Haydi.